Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir aksiyonlu videoyla karşınızdayım. Bu kez video direkt Rush'la başlayacak. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Görüşmek üzere.
Saattir.
Bin, ne yapacaksın sen?
Arkamızdan adam iniyor.
Nereye lan?
Adam iniyor adam.
Ha gördüm.
Oo tipe bak.
Gördüm gördüm. Bin Bora.
E yönünde.
Geldim geldim.
Gel gel gel.
Dur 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 dur.
Şimdi namlu ucu freni diyorsun. O nasıl oluyor lan?
Ondan sonra drop'a gidelim.
Drop da yakın. Hocam nereye indiniz? Kısa bir şey. Aha sağ.
Sağ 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 sağ.
Bombalıyorum direkt.
Aha, bomba atmayalım.
Öldü zaten ki. Öldü.
Aşağı düşmüş bomba, aşağı düşmüş.
Aşağı atladı. Yan evde yan evde. Kırıkta.
Oyna.
Lan gel lan lan.
Lan neyi geri dönüyorsun adamın karşısında?
Abi. <laughs>
Hay senin şeyine ya. Geri çekil, geri çekil.
Abi beni bu çıkamıyorum.
Abi geri çekil. Ha, aldınız mı? Tamam. Lan yukarı çıkınca geri niye dönmeye çalışıyorsun? Fight'a girsene.
<laughs> Abi M yirmi dörtte kalmış, sıkıntı orada.
Ya olsun, git oğlum git.
Adama ilk başta bir M yirmi dörtte sıktım, dönemedim.
Kanka omuza geçip vursaydın keşke.
Yok. Yok ya, bir şeyle ben F P P'yi aldım da bir şeyle tarayınca korktum, ben de silah var zannettim. Ondan geri indim ben de.
Ulan adama gidiyorum, geri döndük, yüz yüze geldik Kerem'le. Bakıyorum şöyle bir, ne yapacak acaba diye. Ben de dedim bari geri çekileyim.
<laughs> Lan ne yapayım üstüne.
Gülmekten var ya şey yapamadım ha. Adama giremedim.
Yok yok.
Sizi izliyorum aşağıda.
Kerem Kerem çok güzel yere çıktı aslında. Dikkati çekse ben alacağım. Kerem zorlanınca ben de geri döndüm.
Ya ben bir M yirmi dört denedim abi de ilk başta kapı şuradan şu tam yukarı çıkarken. Ondan sonra M yirmi dört kaldı, değiştiremedim. O heyecanla bastım, ben de baktım arkamdan siz gelince. Adam bir şeyle tarayınca korktum, geri kaçtım. Umut drop
Abi
Vallahi.
solda.
aşağıdan benim gözümden görmen lazımdı.
Dö dön döndük birbirimize baktık yani böyle.
Çok komediydi ya.
Ne yapıyoruz dedim. Abi bilmiyorum ki abi dedi. Ben geri çekildim. Adam da şey demişti. Bunu ne yapıyor? Deli mi bunlar? Sesi
Kerem iyi değil.
Yakıt çağırsana iki, iki dakika.
sesi drop atsaydınız keşke. Ananı A V M.
Param yok.
M dört bıraktım. Araba araba.
Yakıt çok açıktayız ama dur bir yere gittiğimiz zaman şey yapalım.
Araç araç geliyor, araç geliyor.
Getir abi arabayı.
Canı yok bu arada adamın. Adamın canı yok. B S mermisi var.
Araba bu arada şey yap.
Koçinki içine giriyor.
La bin atı bin.
Bindim bindim.
Sen demiyorum, arabayı diyorum.
Abi durmuş adam orada.
Çok iyisin.
Öldü.
Bir benzin çağıralım ya da aracı alalım.
Verin siparişi.
Tamam benzin çağırırım ben dur. Şunları bir vuralım da.
Sağda Toros var.
Bir lootlayalım abi adamı.
Öldü öldü.
Neredeydi adam?
Arkamızda abi.
Abi arkada.
Geldiğimiz yerde. Sağda adam var.
Poç, ya, Poçinki'de mi diyordum ya okulda.
Sağ duvara adam atladı.
Tokiler dolu mu acaba?
Sağ duvara adam atladı. Kırık tarafında. Sağ duvarda adam.
Bizi indir dolaş abi. Önümüzde adam.
İçerideyiz. Kerem oyna.
Dediğim yerde. Ya kulübe arkası ya da yok, geliyor soldan şu taraftan.
Ben direkt çatıya çıkıyorum abi.
Çatıya çıkalım da Tokilere dikkat edelim bak Kerem.
Duvar arkası.
Tam bomba atıyorum.
Ben de deniyorum bir tane bomba.
Abi bombalarınız birbirine çarptı
Önüme geldi.
Sol sol sol.
gitmedi biliyorsun değil mi? Bomba attım bir tane bırak abi.
Helalsiniz.
Lan sıkan var bir yerden.
Abi okul dolu. Okul dolu.
Okul dolu mu?
Abi okuldan Toki'den sıkıyor.
Bayıldı.
Tokiler Tokiler.
Tamam, A V M'miz var.
Alan dışıyız biraz.
Ara abi ya bunlar üç kişiler galiba.
Biraz değil bayağı alan dışıyız kanka.
Vurduğun Arap mıydı senin?
Evet.
Çok belli çünkü Toki'nin.
Tam çatıda şu an. Tepeye çıkarsak oynarız bunlarla.
Ben niye binmedi?
Alan dışı onlar zaten. Arabanız varsa gidin ben geliyorum. Benim burada var araba.
Al beni Kerem. Al beni Allah'ını seversen. Aşağı atladı bunlar.
Tepeye mi çıkıyoruz?
Tepeden oynayalım ya.
Gel abi.
Bunlar çıkacak çıkacak çabalıyorlar.
Ay ne güzel yanlayarak girdin lan Umut.
Benim arabaya ne oluyor anlamadım ki.
Kerem yakın oynayacağız. Supportlayın bizi. Sol.
Okey.
Sol kö köşe gördüm.
Abi yakın girmeyin, bayalım ondan sonra.
Kerem aldın onu. Sağda. Çok iyisin. Sağ var. Sağ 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 sağ. Supportlayın bize.
Abi göz görüşmüyor, geliyoruz geliyoruz.
Bayıldı bir daha. Can basıyorum.
Görüşümüz kapalı abi şu an.
Eve girdi son kaldı. Onda bir S S'i var.
Hangi bina hangi bina?
Şu orta.
Bora seni almadım, direkt gidiyorum.
Tam tam sıkıntı yok. Uzaktan bakacağım. Görebilirsem.
Üst kata çıktı. Galiba.
Bomba atıyorum, çıkma.
Merdiven bakıyor, merdiven. Merdiven, büyük ihtimal merdiven.
Oyna.
Canaz, Canaz oyna abi.
Oyna oyna oyna. Çok iyi.
Kerem alın da hemen can basın abi siz. Canınız çok az.
Sağ ol. <laughs> Söyle, söylediğin iyi oldu.
Arada da Fighter'ı seviyorum ya. Bu arada çok hoşuma gitti ya.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi unutursun unutursun sen şimdi.
Sağ ol. Yani
Yaşlı diyor abi sana.
Yaşlı başlı adamsın abi şimdi.
seri loot gidiyoruz.
Lan!
Ne? Ya bir git Allah aşkına ya.
Oğlum bilmiyorum ki.
Çatıda mıydı o?
Balkonda şey camda daha doğrusu. Kerem baktığın
Dışarıda durmayın, bomba
Çatıda, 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 çatıda.
taraf.
Çatıda, çatıda.
Gel içeri gel.
Aşağı mı atladı o?
Bombanız varsa sallayın.
Aşağı atladı gibi. Yok. Cam basalım abi. İkinci kat oynayalım. Birimiz de aşağı dursun.
Ee, bekle. Bırak abi içeri gel.
Aşağı atladı.
Ya kalkandan vuramadım. Burada burada. Kerem burada aşağı gel. Peki. Beni alın. Kalkandan hiç vuramadım. Full S gidiyordu ya.
Abi bir şey diyeceğim. Bak benim yanımda Kerem var. Kerem'i vuramayıp beni nasıl vurabildi bu? Direkt.
Oğlum.
Araba hızdan spreye başlayınca yukarı doğru kalk. O ne lan, araba ne olmuş?
Ön koltukta da değildim yani.
O adam bomba atarı nasıl attı ya? Hangi silahla attı?
Bomba atar ben atıyorum, ben ben bende vardı.
Ha.
Burak abi et oğlum. Yoksa ben patladım Umut şimdiye kadar. Hadi gidelim abi. Burayı alamayız, elli saniye var.
Neyse
Bora'nın para?
E, Groza
kardeşlerim.
Bora paran var mı senin?
sıkıyordu biri.
Abi
Bende para var abi de
Vardı.
bin dört yüz vardı
Biri
bende para var, bende
bende.
Gro- Groza
para var.
Tamam olabilir abi.
sıkıyordu biri. Groza'yı kim sıktı?
Biz sıkmadık.
Abi biri Groza ile vurdu ya.
Onda vardı oğlum o zaman, bilmiyorum.
Allah Allah.
Ben Groza duymam, ben M iki yüz duydum sadece.
Neyse. İlk Biden'da M iki yüz mi Biden?
Evet, Bora'yı da onunla vurdu.
Aynen.
Ben bir ayarlara girdim.
Çok net yedim bir de ben ondan şey yaptım yani.
Olabilir abi, araba dümdüz gidiyordu, hiçbir şey yapmadık.
Önünüzde fişek var, fişek.
Şurayı gördüm de şuraya geçeceğim.
Aşağıda fişekler.
Alana bakıyorum. Abi biz direkt buraya gidelim.
Kayanın orada adam var gibi sanki, dikkat edin.
Bunları salla. Bunları salla abi.
Sol tepe.
Sol tepeyi alabiliriz.
Ağacın orada.
Gördünüz, sağ aç. Sol ağaçta da var.
Bu bot mu? Nasıl bir şey?
Herhalde botu.
Bot galiba.
Bu o bot. Aşağıya bir iniyor, o da bot.
Abi buradan baksana bir evlere.
Bakacağım da şu sese bakar mısın?
Aa bak evde gözüküyor.
Motor sesi ha.
Aynen.
Ha gözüküyor.
Abi sol cam var ya, aradan bak gözüküyordu vurduğun yerde.
Gel basalım. Gel gel basalım.
Tam aradaydı.
Kerem gel.
Heh, o ikinci cam var ya bak sol tarafta.
Adamına gidiyor, adamına gidiyor.
Onun arasındaydı sanki.
Gel abi.
Yer değişmiş.
Sür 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 sür.
Sen sür abi.
Giderse araba. Oğlum alan bunları dışarı itecek. Biz niye gidiyoruz ki?
Hemen alalım gelelim. Hemen hemen.
Burada.
Vurun abi.
Yaptınız bu sporu hadi.
Göstermiyor ki.
En az üç bunlar.
Arkada drop'un orada.
Dışarıda.
Aldım.
Dönüyor.
Helalsin abi be.
Sağlı git.
Gideceğim gideceğim.
Lan girme böyle. Neyse.
Yok abi. Ya.
Ölsene.
Daha sıkıştım burada.
Benim hayalimdeki çok farklı bir şey vardı. Bu niye böyle oldu ya?
Yeşil aldım.
Abi bu Kerem'de de oluyormuş.
Aa yeşil varmış, tamam. Groza
Burak abi
Abi
var burada.
bende de oluyor.
hadi gidelim abi.
Ne?
dört saniye.
Seri gidelim. Seri seri seri.
Soldan bot koşuyor abi. Gerçek adam da var.
Anan.
Gerçek de var galiba orada.
Kerem ne çaldın lan?
Önümüzdeki tamam. O baygın da tamam. Benim baygınım da arkaya bir yere bir yere sıkıyordu abi.
Hadi son iki kişi şu maçı win istiyorum. Hadi.
Koşuyor önümüzde.
Bir baygın.
Bak şimdi iyi seyret.
Önümde.
İzliyorum.
Ananı. La hay mermine.
Sıyırdı.
Hı.
Ne alaka? <laughs>
Nasıl ne ala oğlum? Çift S vurdum adamı dönerken.
Hayır hayır onun için demiyorum abi. İki kişi vardı ya.
Alan öldü herhalde biri.
Yok yok, biri benim baygınım da.
He.
He.
Ah lan.